Evet, en yaygın kullanılan SQLite fonksiyonlarına bakacağız. SQL aslında SQL'den gelen mobil telefonlar için kullanışlı bir veri tabanı sistemidir diyebilirim ben buraya. Bu SQLite için kullanılan belirli fonksiyonlar vardır. Genelde veri tabanındaki mantık şudur. Bir veri tabanını açma veya oluşturma, onu hazırlama, sonra işlemlerini yapma, hazırladığın şeyi kaldırma bellekten ve sonra kapatma. Genel mantık budur. Azalıp artsa da ama genel mantık tüm yapılarda budur. Şimdi bazı yaygın fonksiyonlarından bahsedeceğiz. SQLite 3 Open bir fonksiyondur. Veri tabanı açmak ve oluşturmak için kullanılır. İki parametre alır. Veri tabanı adı ve işleyicisi handler, onu ele alan kısım. SQLite 3 Prepare Version 2 böyle SQLite ifadesini elde etmeyi sağlıyor. Yani sen SQL'de yazıyorsun. Onu SQLite formatını anlayacağı bir yapıya çeviriyor. SQLite 3 Step ise hazırlanmış olan SQL ifadesi sorgusunu çalıştırır. Sorguların ekleme, silme, güncelleme, hani o tarz sorguları kastediyorum. SQLite 3 Prepare Version 2 gibiden sonra çağrılıyor. Bundan sonra çağrılıyor. SQLite Column Count ise sütun sayısını verir. SQLite Column Text bir sütunun içeriğini metin olarak çevirir. Char karakter dizisi mesela. İki parametre alıyor. SQLite ifadesini birincisi SQLite ifadesine dönüştürülen sorgu. Mesela şu örnek veriyorum. İkincisi sütun indeksi. Column name sütunun adını çevirir ve iki parametre alır öncekisi gibi. Yani ne? Bunun gibi. SQL bu change yani bir sorgu yapıldıktan sonra etkilenen sütunların sayısını verir. VT dedim, veri tabanı. Artık SQLite 3 dememe gerek yok. Ondan sonra last insert row ID son eklenen satırın ID'sini döndürür bize. Error message hatasını döndürür bize. Bir hata varsa. Finalize hani hazır, mesela bu prepare ile hazırlık yaptın ya. Bu finalize ile hafızadaki kaldırıyorsun bu statement'ı, yani ifade durumu.
Close ise kapanıyor. Şimdi bir şeyde eğer veri alacaksan open deyip açman lazım. Close'la kapatman lazım en sonunda. Çünkü bir streaming veri akışı olduğu için o veri akışını kapatmazsan hatalar meydana gelebiliyor. Veriyi alamayabiliyorsun. Çeşitli sorunlar meydana geliyor. Temel olay aç, hazırla, işlemlerini yap. Ne yapacaksan sonra kaldır ve kapat. Tüm olay bu şekilde. Daha farklı fonksiyonlar da var. Ben yaygın fonksiyonları şöyle göstermek istedim. Bu dersimiz SQLite ile alakalıydı. Keza SQLite için yaptığımız örneği de kontrol edebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.